Sanırım. Evet. Evet, hepinize merhaba gençler. <laughs> Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. İlginç bir şekilde e, video çekmediğim zaman kanal büyüdü. Ben de belki çekmezsem çekmeden daha çok büyür diye düşündüm. İlginç bir mantık. Şimdi kısaca bir neden video çekmediğimi açıklayacağım. Yani açıklamak zorunda da değilim aslında ama tamamıyla sizlerle olan aramdaki o özel bağdan ötürü <laughs> açıklayayım. Ee, bir buçuk ay ameliyattan gitti. Hala zaten kafamda bandana var, dikkatinizi çekmiştir. Bir buçuk ay bunalımdaydım. Ee, geri kalan kısmı bir bahanem yok. Bu kadar. Neyse. Şimdi videoya geçelim. Fazla gırgır yapmadan. Sınava yetmiş gün kaldı biliyorsunuz. Ve şimdi Ramazan ayına girdik. Ee, yani birçoğunuzun sınava çalışırken çok zorlandığı bir ay. Hani tutsam mı tutmasam mı ikilemi yaşıyorsunuz. Çünkü yani çoğunluğun, toplumun çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede yaşadığımız için gerek aile baskısından, isteseniz de istemeseniz de gerek aile baskısından, gerek çevre baskısından büyük bir çoğunluğunuz oruç tutuyor veya kendi isteğiyle tutuyor. Hani yüzde doksan beş kendi isteği diyeyim, yüzde beş aile baskısı diyeyim. Bu rakamlar gerçek değildir. E, TÜİK'ten almadım yani bu verileri. Yani ama Ramazan'da bir şekilde çalışmanız gerekiyor bildiğiniz üzere. Şimdi ben burada e, planı ikiye böleceğim. Bir grup belli arkadaşlar için, bir grup belli arkadaşlar için. Şimdi öncelikle oruç tutmayanlar aynen çalışma düzenine devam etsin. Yani hani onlara diyecek bir şeyim yok yani. Ekstra bir plan beklemeyin zaten. Şimdi oruç tutan arkadaşlar için iki farklı plan oluşturdum kafamda. Ben şu an biliyorsunuzdur belki Ufuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde hazırlık okuyorum. E, çok çalışıyorum dersem yalan olacak <laughs> şimdi ama yani geçen sene Haziran'da nasıl çalıştım ve bu sene nasıl farklı çalışma metotları buldum. Yani üniversite için onlardan bahsedeceğim. Aynısını sizin de uygulayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi geçen sene ben ilk birkaç gün oruç tuttum. Hatta bir hafta kadar tuttum diye hatırlıyorum. İlk üç gün inanılmaz verimliydi benim için. Yani hayatımda çalışmadığım şekilde çalıştım. Gerçekten oruçlu oruçlu o kuru boğaz aç karın on iki saat falan çalıştığımı hatırlıyorum. Yani inanılmaz çalışmıştım. on iki saat çalışmadım şimdi yalan söylemeyeyim de. Yani yedi sekiz saat, o bayağı bir indi lan. <laughs> Bayağı uçmuşum. Neyse yedi sekiz saat çalıştım yani. Hani iyi gidiyordu, tamam mı? Anlayacağınız çalışıyordum. Dedim iyi, hani Ramazan iyi geldi demek ki bu tempo falan filan. Sonra dördüncü gün ya da üçüncü gün, net hatırlamıyorum. Dördüncü gün olması daha muhtemel. Yani sabah kalkıyordum ben bu arada erken saatte. Hemen iftar, e, sahurumu yapıp yatıyordum. Erken saatte kalkıyordum neyse. Bir kalktım abi saat iki. Allah Allah yani. Neyse dedim hani olabilir. Hmm. Yani bir günlük kaymıştır falan. Tabii o gün ders çalışamadım yani. Saat ikide kalktım zaten gün bitti. E, erken erken kalk, erken yatağa alışmışsın. Gecede iftar yaptım, uykum geldi. Sahura kadar uyudum. Kalktım sahurda yemeğimi yedim. Tekrar uyudum tabii doğal olarak.
Neyse işte böyle devam etti falan. Sonra iki gün daha böyle oldu. Üçüncü gün baktım ben de kalkamıyorum yani sabah erken. Hani o ilk üç dört gün enerjimi harcamışım büyük ihtimalle ve yani geri kalan günlerde de şey yapamadım. Enerjiyi toplayamadım yani, yalan yok. Neyse ben hani bizimkilere söyledim. Dedim ben beceremiyorum bu oruç işini, oruçla ders işini. Hani bizimkiler dedi biz kaldıralım seni falan. Hani e, ilk günler yapıyordun, belki tekrar bir kaldırma aracı olunca tekrar yapabilirsin dediler. Tamam dedim, hani öyle yapalım. Siz deneyin de. Sabah geliyorlar, kaldırıyorlar. Bir iki gün işe yaradı. Ama baktım hani kaldırılınca, oruçlu halde kaldırılınca yani çok felaket bir hal alıyor yani oruç. E, çok felaket bir hal alıyor yani. Vücut daha hani kendini dinlendiremeden biri sizi kaldırınca, ki hani ben zaten şey olayına çok karşıyımdır. Bir insanın başka bir insanı uyandırması olayına çok karşıyımdır. Yani on yedinci yüzyılda yaşamıyoruz. Hani alarm var veya o insan kalkmak istediği saate kafasında bilinçaltına kurup kalkabilir zaten yani. Artık bunu bir reklam panolarına yazmadıkları kaldı. Neyse. Yani baktım düzelmiyor abi yani. O yüzden ben dedim ki e, Ramazan'da iki farklı çalışma planı ayarlayalım. Şimdi birinci çalışma planı iftarla sahur arası uyuyup sahurda e, sahurunuzu yapıp sahurdan sabahın kaçına kadar, yani benim e, açıkçası size önerdiğim sahurdan öğlen on ikiye kadar çalışmak. Sahurdan öğlen on ikiye kadar çalışıp günün geri kalan saatinde çalışabildiğiniz kadar çalışıp çalışamadığınız saatlerde dinlenmeniz. E, bu bence çok işe yarar. Çünkü hani ben de son birkaç gündür uygulamaya çalışıyorum ve e, verimi arttırıyor. Çünkü sahurdan sonraki vakit sabah vakti olduğu için ve günün en verimli vakitleri olduğu için daha iyi çalışıyorsunuz. Hani bir kahve vurun, e, işte suyunuzu için, çalışmaya başlayın. Yani gerçekten işe yarayacaktır, emin olun. İşte saat dört buçuktan on ikiye kadar çalıştığınızı düşünün. Ya da hadi diyelim ki sahur yaptık, bir yemek otursun bilmem ne olsun. Saat beşten on ikiye kadar çalıştığınızı düşünün. yedi saat var arada. yedi saatin bir saatine mola verseniz altı saat çalışmış oluyorsunuz ki ben iftar ha, şey, oruçluyken hani bir saat mola vereceğiniz bir şey de yok yani. Ne atıştıracaksın, ne bir şey yapacaksın. beş dakika kafanı ineceksin. Odanın camını açarsın, yani kafanı yaslarsın, böyle bir nefes alırsın falan. Onlar da hani yarım saat tutar, bir saat tutmaz. Hadi bir saat tuttu diyelim yani çok ekstra molalar verdin. Hani e, uzun mola vermeden dikkatini toplayamayan bir arkadaşımızsın diyelim ki. Yani işe yarar ama bu yöntem işe yarar. Hani bu yöntem sizi çalıştırır, onu söyleyeyim. Bir diğer yöntem, uykuyu çok seven insanlar var. Yani e, benim çok hani uykuyla aram yok. Uyumayı da o kadar çok seven bir insan değilim. Yani biraz yatağa zoraki girenlerdenim ben. Hani ben uf aşırı çalışkanım, günde on sekiz saat çalışıp üç saat uyuyorum demiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Sadece uykuyla aram yok. Yani uyurken bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissediyorum. Hani uyumadığım vakitlerde yedi yüz seksen tane kitap okuyup, kitap okuyup altı yüz seksen tane test kitabı çözmedim ben de. Yani sosyal medyada falan vakit geçiriyorduk ama hani uykuyla aram yok yani kısacası. Neyse, çok uyumayı seven insanlar da var aranızda biliyorum. Bana mesaj atıyorsunuz çünkü.
Uyumayı seven kardeşlerime de şöyle bir şey önerebilirim. Şimdi uykuyla aranız iyi. E, bu bence kötü bir şey. Yani uykuyla aranızın iyi olması. Çünkü uykuyu sevenlerin büyük bir çoğunluğu sekiz saatten fazla uyuyor. Bu çok büyük bir risk yani. Açıkçası vakit kaybediyorsunuz ama hani size bu saatten sonra bu alışkanlığınızı değiştirmek için yapabileceğim bir şey yok. Ki bu alışkanlığı değiştirebilmek için de ben video çektim, neyse. Şimdi eğer uykuyu çok seviyorum diyorsan bence şöyle yap. Ee, iftardan sahura uyuma işini yine yap. Ve iftara kadar da belli bir süre uyu. Mesela dedim ya hani beşten on ikiye kadar çalıştı. Sonra günün geri kalan kısmında dinlen. O dinlenmede uyku yok bu arada, onu söyleyeyim ilk program için. Uyumayı sevenler için o arada da uykular koyulabilir. iki saat, üç saat. Zaten hani siz günde on sekiz saat uyusanız bile altı saatim hani uyuyamadım da diye söylenebilecek insanlar oluyor yani. Hani uyku sevme anlamında. İçinizde de vardır bunlardan eminim. O yüzden problem olmaz yani. Hani yine uyursunuz. Yani iftardan sonra kadar da uyursunuz. O dediğim saat aralığında uyursanız uyursunuz. Yani sıkıntı olmaz. Yani bir diğer çalışma şeyi de budur. Yani o zaman nasıl çalışacağız Ramazan'da? İki tip. Birincisi iftardan sonra uyuyacak sadece. Sonra sahurdan öğlene kadar ders yapacak. Sonra günün geri kalan kısmını yapabildiği kadar ders yapacak. Diğer grup iftardan sonra uyuyacak. Sonra kalkacak. E, öğlen on ikiye kadar dersini yapacak. Sonra öğlen on ikiden, bu arada benim tavsiyem öğlen on ikiden sonra düşük tempolu çalışma. Son üçten iftara kadar tekrar bir uyku yapabilirsiniz. Benim tavsiyem bu yönde. Ee, şimdi bu video bu kadardı. Sadece Ramazan'la alakalı konuşmak istedim. Yani iki üç gün sonra bir video daha çekeceğim. O videoda şeyden bahsedeceğim. Ramazan ayında, pardon Ramazan ayı demişim. Ramazan ayını geçeceğim artık. Son iki ay, yani son altmış gün videosu çekeceğim. Son altmış gün videosunu altmış günden önce çekeceğim. Hani size bir plan program yapma şansı sunabilmek için. Son altmış günde neler yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Ha, ben biliyorsunuz genel olarak neler yapılmaması gerektiğine daha çok değiniyorum. Çünkü herkes, YouTube Türkiye'de herkes her şeyi bildiği için neler yapılması gerektiği paylaşan çok fazla insan var. Ben onlardan değilim. Ee, yani genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Ramazan ayında nasıl çalışabileceğinizi, nasıl bir çalışma programı yapılabileceğinizi aktardım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olun demeyeceğim. Zaten demeyince oluyorsunuz, deyince olmuyorsunuz. <laughs> Yani öyle ilginç bir çelişki var. Neyse. Ee, benden istediğiniz video şekillerini de yani konularını da hani yorumlara belirtin. Artık şunu yapın Allah rızası için ya. Yani şu konuları yazın da hani uydurma videolar çekmeyeyim yani. Evet, bu kadar. Güzel. Her şey güzel. Hiçbir sıkıntı yok.